Türkiye'nin en milyonu doğru kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 24.000 TL'lik bir kasayla yine neredeyiz? Tabii ki de milyona uzanan yolculuğumuzda Street efendim. Bugün biliyorsunuz ki yeni bir seri başlattım geçen. 3.000 lira 24.000 lira yaptım. Bugün de bu 24.000 lirayı katlamaya çalışıp daha sonrasında da bu part 2 olacak. Milyona böyle yavaş yavaş yaklaşmaya çalışacağım. Başarılı oluruz olmayız orasını çok bilemiyorum arkadaşlar çok denedik olmadı e bakalım tekrardan bir yola çıktık. 24 bin liradan bakalım bugün nerede kapatacağız bunu hep beraber göreceğiz. Daha sonrasında da part 3'ü gelecek zaten. Siz de bu tarz serilerin tekrardan gelmesini istiyorsanız seviyorsanız bu tarz mevzuları yapmanız gereken şey çok basit. Canlar videoyu bir beğen atarak kanalda abone olarak destek olabilirsiniz. Ben de bu şekilde anlarım ki bu içeriklerden daha çok istiyorsunuz. Bu arada şöyle 10 çarpan yerine insan gibi çarpan atsa kanka Aa, tek atacaktık. Neyse. Neyse. Yine güzel ya. İlk el böyle lan. bir şeyler top en azından. Hiç yoktan iyi. Bir 5000 falan kar ettik. Olur. Buraya daha düzgün kombo lan. Bak muz veriyorsun, üzüm veriyorsun, mavi veriyorsun. Kopuyoruz yürüyoruz derken. Kopamadık be cana. Devam devam sıkıntı yok. Ufak ufak böyle minik minik de gelsin. kar kardır abicim. O yüzden hiç sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. Biz yolumuza bakmaya devam edelim. Sen muzlu ver. Muz alsak üzüm alırız. Üzüm alsak pembe alırız. Hiçbirini alamadık. Çok kötü kesti orayı. İnanılmaz berbat. Ay. Anlaşıldı. Bugün zor bir yolculuk bizi bekliyor canavar. Bugün oyun o kadar da iyi diyemeyeceğim ya. Ya bir yerde patlar ama... İşte patlayana kadar ayakta durabilir mi? Nasıl olur bilmiyorum. Şimdi çok böyle randımanla iyi gitmiyor. Ve on kadar zarar abi. Tamam. Ya ki 14'ten neden zorluyorsun? 14 çok güzel bir rakam kanka. Üst üste aldığın zaman da oyun bazen patlayabiliyor. O yüzden... Değiştirmeden oynamaya özen gösteriyorum bu tür durumlarda. Kar aldıktan sonra böyle full zarla geçmeye başlarsa eğer değiştiriyorum bir iki el sonra biliyorsunuz zaten bunu. Birlikte takdimini paylaşmış olayım efendim. Canım sen ne yapıyorsun ya? Vercel şey ya? Ben. Çarp bari. Kanka çıldıracağım. Harbi diyorum. Şimdi var ya alacağım böyle İçine gireceğim oyununa. 500 atmana tüküreyim yani. Versen şuraya bir tane çarpan. Hiçbir esprisi gereği kalmayacak ya. Boş boş işler ya. Oynalan oyna lan şurayı Sonunda be. Güzel. Güzel. Çok iyi değil ama hiç yoktan iyi kanka. En azından batmadık. Bu da bir şey ya. Da... Güzel muz var, jelibon Çatmayacak buraya ya. Neyse otuz gün biz devam ediyorum. Anka kanserledi. Oyun ciddi anlamda kanserledi şu oyunu Aptal saptal hareketleri var ben anlamadım. Eminim şu an siz izlerken benden daha çok kanser oluyorsunuzdur muhtemelen. Çünkü yani görüyorsunuz abi yani bir, bir, bir şey söylememe gerek yok ya. Muz şu şey mavi ver lan. Yine çarpan fena değil. Ha oynasa. Ya çarpanı veriyor taklayı boş geçiyor ya taklayı veriyor çarpanı boş geçiyor. Oyun dengesiz yani oyun açık değil, açık hiçbir şekilde değil. Ya, 4 atakla 5 şarkı Mesela. Yordu gün ya, valla. Ya dün canlı yayında izlemişsinizdir canlar. Dün canlı yayın yaptık. Ee, canlı yayında bir 50.000 TL'lik bir kasayla başladık. Onu 250 yaptık, kapattık. Yani bilmiyorum ki acaba onunla mı alakalı? Aynı ben yerdeyim şu an çünkü gene paradayım. Bilmiyorum ki yani anlamadım yani. Umarım onunla alakalıdır. Oyun bu kadar kapalı değildir yani bilmiyorum. Daha iki part 2'den. <laughs> yılmak istemiyorum. Çok denedik kanka bunu. Yani part 1, part 2 geliyor. Part 3 olmuyor. Devam etmiyor yani Milyona uzanamıyoruz hiçbir şekilde. Artık bir çıtır bir milyona gitmemiz lazım ya. şeker ver şuraya karpuz versene. Bakın üstüne zarar. Bu arada bugün saat 12'de de canlı yayınım var canlar. Hepinizi bekliyorum haberiniz olsun. Saat tam 12'de canlı canlı yayında olacağım. Haberiniz olsun sizin de. Gene zarar abi yani bir, bir arpa boyu yol gidemedim çıldıracağım şimdi ya. E ee, üzüm var var aşağıya çalın. Güzel elma versen ya şuraya. Güzel. Mavi ki Güzel. Hadi lan yeşil. Onur tamam çarpan güzel. Kurtarırdı bu kurtarırdı en azından. Hayret. Son spin'de uzun zaman sonra ilk defa oynadığını gördüm. Güzel en azından bizi kurtardı ya. Şurayı azıcık büyüttüm. Bir tık, bir tık. Ya şunu biraz kasa yükseltsem kanka büyük vurmaya başlayacağım ama kasa yükselmiyor. Yani kasa'yı bir yükseltebilsem bir şekilde yanlışlıkla falan büyük büyük gireceğim de işte oyun biraz sıkıntılar var gibi oyunda. Yani kötü mü oyun oynanmayacak gibi mi? Değil ama şöyle söyleyeyim oynaması bir tık riskli olabilir. Ya da biraz uğraştırabilir, hayaliniz olsun. Yani. Bugün oynamak isterseniz, şu anda saate bakayım. Şu anda saat canı saat beş buçuk. Yani denemek isterseniz hayaliniz olsun. Züreybi jeli çok yakışabilir aslında. Nerede? Nerede deee? İyi güzel, zarar tamam. ne zaman, bir tek Of. Vallahi içim şişti. <laughs> Gidemiyoruz, katlayamıyoruz. Boyun bizim minyona gitmemizi istemiyor. Lan. Üzüm. Oğlum oyna. Allah'ın belası şerefsiz ya. Cık cık. Yok abi bugün ısrarcı ya bugün oynamamakta ağır ısrarcı oyun ya. Bugün bana ikin dolmuş yani. kaç alacağız bunu? 15, 17. Yine bir çıtır zarar yazacak diyor. Daha bilmiyorum buradan oynar mı sanmıyorum ama. Güzel. Muz ver. Mavi yüzüm olur. Güzel. Ver kapat bir aynen. Tamam güzel. Zarar yok en azından. abi Yine Anladınız mı şimdi neden milyona gidemiyoruz <laughs> ya da bana diyorsunuz ki her, elim her el kazanıyorum diyor. arkadaşlar görüyorsunuz bu her zaman olan bir şey değil her zaman her saniye kazanmam mümkün değil keşke olsa bak bir milyona gidelim dedik olmuyor abi olmuyor. gel sana bir aşağılık gel mavi ver vermiyor su vermiyor su vermiyor su vermiyor nasıl sadece oy bildin benim değil mi vermeyeceğim diye bağıra bağıra geziyor yani 25 atıyoruz. Yani 25 bin lira risk ediyorsun. Tamam mı? Yani aldığım para 28 olunca vallahi canım sıkıyor ya. Adı kaçıyor be moruk? Ya yani risk attığım paraya göre aldığım kazan çok komik oluyor ya. Kötü mü değil ama risk ettiğim para çok büyük. Aldığım kar komik yani. En azından bir 2x beklentisine giriyor insan ben. Güzel. Karpuzu veriyorsun. Üzümünü verdin. Üzümünü verdin. Mahide güzel. 4 spinde bir şeyler oynarsak şayet güzel erik kalacağız, muz olacağız. Karpuz mavi olur. yok. Halk olsun güzel. Tamam burayı en azından 2x dedik. Bu da bizim için bir şey. Güzel abi. Devam ettik 45 ile. Şimdi dediğimiz rakamlara geldik cano Büyüteceğim, büyüteceğim dediğim rakamlardayım. Hadi bakalım. Yüzümü kara çıkarma gidelim. Ya 45'den beklentim en kötü 2x aga. Yani en kötü bir 90, 100 bandını çıkarmam lazım kasayı. Mecbur. 5 kalı kalımdayım yani. Ufak ufak da olsa... Şurayı bir 90-100 yaparsak sonraki video bomba gibi gireriz. Part 3 gelir yani. Yoksa Park zor. Çünkü cepten 100, yüz, 100 yüz yapmam ya. O zaman hiçbir olay kalmaz. Bunu böyle şey yapmak istiyorum kanka. Tek de copur copur milyona gitmek istiyorum. Yani sizi de kandırmak istemiyorum. <laughs> o yüzden tek atarsam atacağım yani. Devam ettiği kadar edeceğim. Tekrar tekrar edemeyeceğim bunu. Ne zarar? Ne garip kont. Bir kalacağız. Vallahi ve garip kont yani. <laughs> oy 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 ne zorlandık bugün be. Galiba bu oyunda hiçbir zaman milyon alamayacağız canlar. Sevgili balyoz canlar. Milyon almanızı istemiyorum. Çarp artık. Üç şekerin batsın tamam mı? Üç şekerin yok olsun kardeşim ya. Kadar uzatma verdiyse ödemeyebilir bu arada. Bu korkutucu. Ve daha kar almadık bile. 7000'den geri yani tekrardan başlamak istemiyorum. Yapma bunu ya. Bu arada biraz böyle keyifsiz gibi durabilirim. Keyfimle alakası yok. Canlar, dün biliyorsunuz yayındaydık biraz terlemişim. Klima da arkada çıktı, çarptı biraz. Şimdi böyle bayağı sıkıntılı bir haller yaşadım gece gece. Oy. 32, 36 kasa, 5 spil. Güzel. Biraz büyük çarpan lan. Allah seni... Esir güzel. Esir güzel. Fana değil, fana değil. Hiç yoktan iyi kanka ya. Şuraya var ya uzatmana başlayacağım onu Çarpan at lan. Güzel. Güzel. 12 çarpan yarar. 12 çarpan yarar kankam. Güzel. 71-75 artı 5, 5 uzatma. Güzel canım o. Attık mı peki kendimizi yüz üzerine? Evet. Elime alalım. Ee, her şeyden geldi. Güzel. Güzel. Helal lan sana Yusufi. Helal lan sana Yusufi. Anıl güzel oldu. 96'dayız. Oy. Şimdi asıl ka kritik kararlıyım. 96 var kasada. Devam etmeni mi? Bir alım daha kalır mı ya? Yalım daha akıyorum ya kanka. Alım daha akalım bence. Bak bir farm atayım. Aha. Tamam gerek kalmadı. Vallahi <laughs> gerek kalmadı. 102 bin. Burada bırakacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada 12'de yayındayım. Bekliyorum.